Herkese merhabalar. Hızlı bir analize karşınızda olacağım arkadaşlar. Şimdi Bitcoin tarafında gün içerisinde yaklaşık olarak yüz beş bin üç yüz dolar seviyesine kadar bir fiyat hareketliği gördük. Bir önceki yayında sen şundan bahsetmiştim hatırlarsanız. F E D toplantısı sonrasında aşağı bir fiyat hareketliliğinin olası olduğunu, bir önceki F E D toplantılarında iki bin yirmi beş yılı içerisinde her defasında benzer bir paterni gördüğümüzü ve aynı şekilde buradaki Kasım C P I değerlerine baktığımızda outside value olarak adlandırdığımız dış C P I pivot seviyelere karşı karşıya. O yüzden neyi konuşmuştuk? Yukarı yönlü bir fiyat hareketinde buradaki pivot seviyelerinden fiyatın reddedip bunun arkasından aşağı yönlü salınımının olası olduğundan bahsetmiştik. Şu anda aslına bakarsanız benzer bir durum görmekteyiz. Bunu destekleyen bir diğer veri ise D X Y endeksine baktığınızda haftalıkta doksan dokuz on dört seviyesinin üzerinde bir fiyat hareketi gerçekleştirdik. Şu anda bu seviyenin üzerinde oluyor olmamız aslına bakarsanız alt tarafta öncesinde şekillenmiş olan double bottom'ı tetiklemiş gibi görünüyor. Burada özellikle riskli varlıklar açısından önemli olan durum dolar endeksin elli haftalık ortalama olan yaklaşık olarak buradaki yüz bir yetmiş seviyesine kadar tırmanması durumunda buradan muhakkak red yemesi gerekir. Bu riskli varlıklar açısından önemli. Yine buna ilaveten Bitcoin tarafına baktığınızda yüz yedi bin yüz sekiz bin dolar seviyesi halen günlükte uzunca bir süredir yaklaşık olarak Temmuz iki bin yirmi beşten bu yana bizim için destek olarak çalışan bir bölge. Dolayısıyla buranın günlükte kaybedilmemesi önemli. Aynı zamanda Bitcoin tarafına şu anda baktığınızda şunu göreceksiniz. Yaklaşmakta olan bir dead cross'umuz var. Bu dead cross'un çalışmaması adına arkadaşlar istemiş olduğumuz önemli olan durumlardan bir tanesi Bitcoin çok hızlı bir şekilde tekrardan kendini yüz on iki bin üç yüz elli altı dolar seviyesi üzerine fırlatıyor olması bizim için en kritik olan durumlardan bir tanesi olarak karşımıza gelecektir.